Vural doğruyu vereyim mi?
Kabakları getir.
Getireyim mi?
Kabakları bitir.
Tamam bitireceğim.
Ondan sonra.
Doğruyu vereyim.
Hı.
Günaydın, kolay gelsin.
Sağ olun, günaydın.
Bak bunlar önemli. <laughs> Efendim biliyorsunuz tatam yapıyoruz çeşitli yerlerde ama bunun tadı başka. Nazilli konserden sonra ertesi sabah Vural Elmas Çiftliği'nde Ayşegül Hanım'ın elinde Nazilli gözlemesini tadıyoruz. Neliydi bu babacığım?
Kabaklı.
Kabaklı. Allah Allah.
Otlu.
Kabaklı var, otlu var.
6-7 çeşidi yapılıyor bunun bölgemizde.
Of of of. Ne kaç çeşit? Kaç çeşit dedim ben farkında değilim ama müthiş. Tadına bakmak lazım. Mis mis. Gel buraya gel, gözlemeye gel.
Öf lan öf.
Öf lan öf.
Güzel yer.
Sessizlik oldu.
Öf lan öf.
Ses yapıyorum gibi.
Abi ben güzel çıkıyorum.
Öf lan öf.
Sesli mi çıkıyor bu?
Efendim Musiki Dostları grubu Nazilli Soğukkuyu'da Gözleme Partisi'ndeyiz. Vural Nurol Elmas abimin evindeyiz. Öf lan öf! Öf! Ayşegül Hanım'ın ellerine sağlık.
Sağ ol canım.
Elinize sağlık gerçekten. Gelmeyenler
Gönlünün sevgisini, ruhunun neşesini, senin olan her şeyi, ben seni çok özledim. Gönlünün sevgisini, ruhunun neşesini, senin olan her şeyi, ben seni çok özledim. Özledim gözlerini, özledim mis kokunu, o gül dudaklarını, özledim, çok özledim. Özledim gözlerini, özledim mis kokunu, o gül dudaklarını.